Bu kadar büyük fazilet var yani. Gaflet etmemek lazım. Bir başkası, kabrin üzerinde yeşil otları koparmamak lazım. Mekruhtur. Niye? Çünkü yeşil olan otlar, ya bunlar yabani ot. Hayır kardeşim, yabani ot da olsa her bitki Allah'ı zikrediyor. O da bir canlı. Ha biz duymuyoruz onu. Duyanlar var mı? Var. Hacı Ahmet Hamdullah Hazretleri bir müridine demiş ya, elma varmış orada. Demiş ki elmanın zikrini duymak ister misin? Mübarek duyuracak ona, açacak perdeyi. Elmanın zikrini duyuracak ona. Efendi Hazretleri elmayı çok severim dedi. Duyarsam bir daha yiyemem dedi onu. <laughs> O yüzden istemiyorum duymak. Bütün, bütün mahlukat Allah'ı zikreder. Şimdi o yeşil otlar orada durduğu müddetçe ölüye faydası var onun. O zikirler ona tesir ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil mi, bir kabristandan geçiyordu. Hatta yaprağı bile olmayan bir hurma dalını aldı, ikiye böldü. Birini onun kabrine dikti ama yeşil yani, kurumamış. Biri oraya dikti, öbürünü buraya dikti. Bunlar dedi kurumadığı müddetçe bu kardeşlerinize dedi kabir azabından muhafaza eder. Azapları varsa hafifletir. O yüzden kabristana mutlaka ağaç dikebiliyorsak dikmek. Olmadı işte ne bileyim reyhan gibi böyle güzel kokulu bitkiler vesaireler dikmek nedir? Sünnete uygun olan davranışlardır. Oradaki otları bunlar yabani ot diye koparmayacağız. Onların ölüye faydası vardır. Ama yani cenaze oluyor. E şimdi e kardeşim agayız biz ya, çelenk getireceğiz. Orada bizim ismimiz yazacak. Ya bunlar tabii mekruh bid'at işler yani. Bunlar hep gavur adeti. Ne oldu, oraya çelenk koydun, dünyanın parasını saydın ona. Ne işe yaradı ki? İnanın cenaze bittikten sonra orada kalıyor, çöpe atılıyor, gidiyor. Çöp çöp ya, dünyanın parası. Ya onun yerine bir hayır hasenat yap ölünün arkasından ama tabii işte iş nasıl görecek millet, değil mi? Gösteriş. Çelenk melenk İslam'da yok. Ha, varsa taze çiçekler dik kardeşim oraya. Sula vesaire, bunlar hep faydalı işler.